Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere yine muhteşem bir baklava tarifiyle geldim. Bayram sofralarını süsleyecek harika bir lezzet. Lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı suyumu alıyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ben bu tarifim için toplamda 3 adet yumurta kullandım. Bir çay kaşığı tuzumu ilave edip 3 yemek kaşığı sirkemi ekliyorum. Sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum sıvı malzemelerimin üzerine toplamda 5,5 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek yoğurma işlemine başlıyorum. Bu tür baklava, börek, poğaça hamurlarının çok güzel bir şekilde yoğrulması gerekmektedir. O yüzden oldu bittiye getirmeyelim. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde güzelce yoğuralım. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Toplamda 4,5 su bardağı unumu ekledim. 1 su bardağı unumu sonrasında böyle kontrollü bir şekilde azar azar ekleyerek sakız kıvamında bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam edeceğim. Ben bugün bayramda kolay servis yapılması açısından fındık baklavalar yaptım. Bu hamurla dilediğiniz baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yıllarca yapmış olduğum garantili harika bir hamur tarifi. Evet, hamurumu toparladım. Şu şekilde kapatıp üzerine 10 dakika dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra tekrardan yoğurma işlemine devam ediyorum. Hamurumuz dinlendikten sonra şöyle 1-2 dakika daha yoğurmamız önemli arkadaşlar. Evet, tekrardan şöyle güzelce toparladım. Yoğurmuş olduğum hamurumu gelişigüzel kesiyorum ve mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bu hamur tarifimizden toplamda 1000 gramlık bir baklava tepsisiyle bir tepsi bir baklava elde ettim. Siz daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla çoğaltarak daha fazla hamurlar elde edebilirsiniz. Evet, bezelerimizin büyüklüğü bu şekilde olacak. Yapmış olduğum bezelerimi hiç bekletme yapmadan çok hafif bir şekilde nişastadan yardım alarak tatlı tabağı büyüklüğünde açıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Çok fazla nişasta eklemeyelim arkadaşlar. Hamurlarımız sertleşmesin. Sonrasında zaten bol bol nişastayla buluşturacağız. Bütün hamurlarımı aynı şekilde açıp bir kenara aldım. Ve şekilde görmüş olduğunuz gibi hamurlarımı tepsime yerleştiriyorum. Aralarına çok az bir şekilde nişasta ilavesi yapıyorum. Nişastanın top top kalmaması için özellikle elimle üzerlerine sürüyorum. Hamurumuz bekleyeceği için arasındaki nişasta top top kalır arkadaşlar. Mutlaka üzerine bu şekilde sürelim.
Hamurlarımın üzerini kapatıyorum ve şöyle yarım saat 40 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Baklava hamurları ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur. Şayet bir saat ya da daha fazla dinlendirecekseniz mutlaka buzdolabında dinlendirin. Havalar çok sıcak, hamurumuzda yapışmalar olabilir. Evet, dinlenmiş olan hamurlarımın 3 tanesini alıyorum. Aralarına bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Diğer hamurlarımı bir kenara alıyorum. Üzerini tekrardan kapatıyorum kurum olmaması için. Ve hamurlarımı açma işlemine başlıyorum. Hamurumu açarken öncelikle kalın ve de kısa bir oklavadan yardım alıyorum. Hamurlarımın kenarlarına özellikle bastırıyorum. Şöyle bir iki tur bu şekilde çevirdikten sonra hamurlarımı teker teker açıp aralarında yapışma olup olmadığını kontrol ediyorum. Tam da bu esnada yine bol bol nişasta ilavesi yapıyorum. Hamurlarımı sadece 2 defa böyle bol bir şekilde nişastalamam yeterli. Sonrasında tekrardan kontrol edip yapışmaya meyilli bölümlerine çok az bir şekilde nişasta serpebilirsiniz. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için çok fazla bastırmayalım. Nazik hareketlerle açmaya devam edelim. Tam da bu esnada oklavamı değiştirdim. Uzun bir oklava aldım. Ve ara ara tekerli, sonrasında da böyle üçer üçer açma işlemine devam ediyorum. Ve yapışmaya meyilli bölümlerine tekrardan çok az bir şekilde nişasta ilavesi yapıyorum. Ben bugün hamurumu üçer üçer açtım. Siz dilerseniz teker teker de aynı işlemi yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde gerçekten çok ince oluyor ve de çok pratik bir şekilde aynı anda 3 beze birden açılıyor. Videom çok uzun olduğu için şerbet tarifi vermedim. Şerbetimi birebir oranda hazırlıyorum. 5 bardak su, 5 bardak şeker olacak şekilde hazırlıyorum. Üzerine ince bir dilim limon ilavesi yapıyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra orta ateşte 15-20 dakika daha kaynatıp kıvamını kontrol edip soğumaya bırakıyorum. Bu tatlımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi pişirdikten sonra üzerine streç filmle sarıp buzdolabının buzluk kısmında bekletip bayrama yakın çıkartıp şerbetleyip tüketebilirsiniz. Evet, hamurumun inceliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle kenar kısımlarına dikkatinizi çekmek istiyorum. Gerçekten dakikalar içerisinde tül gibi açılan harika bir hamur tarifi. Bu hamur tarifiyle dilediğiniz baklavayı yapabilirsiniz. Evet, 3 adet hamurumu açtım, hazırladım. Hamurumun tekini bu şekilde tezgahıma aldım. Tepsi boyutunda bu şekilde kenarlarından fazlalıkları çıkartıyorum. Bir rulet yardımıyla kesiyorum.
Kesmiş olduğum hamurlarımın kenardaki çıkan kısımlarını hamurumun iç tarafına yerleştiriyorum. Gerçekten görüntüsüyle, lezzetiyle, kıvamıyla inanın orijinal baklavalara taş çıkartacak harika bir lezzet oldu. Ne diyoruz? İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Evet, hamurumun kenar kısımlarını ortasına yerleştirdim. Bu şekilde ince bir oklava kullanıyorum. Katlamış olduğum bölümüne Antep fıstığından bol bol yerleştiriyorum. Tekrardan diğer kısımlara da şöyle az bir şekilde serpiştiriyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurumu oklavama sarıyorum. Hazırlamış olduğum baklavamı tepsime yerleştiriyorum. Tepsim dolana kadar bu işleme devam ediyorum. Kanalımı ilk defa bu videoyla ziyaret ediyorsanız bunun gibi birçok baklava tarifi var. Onlara da şöyle bir göz atarsanız gerçekten çok sevinir, çok mutlu olurum. Evet, son tatlımı da yaptım. Tepsime yerleştiriyorum. Ben tatlılarımı sade yağ ile hazırlıyorum arkadaşlar. Siz dilerseniz tereyağıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, tatlılarımı kesiyorum. Bu şekilde kenardaki fazlalıkları çıkartıyorum. Ve tatlımı olabildiğince küçük bir şekilde kesiyorum. Ben bu şekilde kestim arkadaşlar. Siz daha büyük de kesebilirsiniz. Ama bu şekilde gerçekten servisi de çok kolay, görüntüsü de harika oluyor. Böyle aşağı yukarı bir parmak kalınlığında kesiyorum. Tam da bu esnada fırınımı 150 derecede ısınmaya bıraktım. Tatlımı önceden ısıtmış olduğum 150 derece fırınıma atıyorum. Tatlımı koyduktan sonra 180 dereceye çıkartıyorum. Benim tatlım toplamda 1 saatte pişti arkadaşlar. 180 derecelik fırında. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Kesmiş olduğum tatlılarımı ılık sade yağımla buluşturuyorum. Yağınız sıcak olmasın arkadaşlar, mutlaka ılık olmasına özen gösterelim. Yağ sıcak olursa çok çabuk kızarır, içerisi hamur kalır tatlıların. Aşağı yukarı 125 gram kadar sade yağımı bu şekilde tatlımla buluşturuyorum. Tekrardan üzerlerine şöyle fırçayla sürüyorum, kuru yer kalmaması için. Ve tatlımı pişmeye gönderiyorum. Evet, bir saatin sonunda tatlım pişti. İlk sıcaklığı çıkan tatlımla soğuk şerbetimi buluşturuyorum. Görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten lezzeti de bir o kadar güzel. Orijinal Antep baklavalarına taş çıkartacak harika bir tarif. Şerbetimle buluşturmuş olduğum tatlımı şöyle bir saat kadar dinlenmeye alıyorum. Videomu tamamlamam gerektiği için çok fazla dinlendiremedim. Tatlınız ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olur.
Evet, şöyle bir saat dinlendirmiş olduğum baklavalarımın iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüntüsü, lezzeti, kıvamı inanın muhteşem oldu. Şu şekilde iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Asla hamurlaşma olmayan harika bir lezzet. Tatlımı bölüp iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve siz tatlarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Kurban Bayramımızı şimdiden en içten dileklerimle kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.